Zorla Evlilik bölüm 6 hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben yani sahilden bunları getirdim buraya. Çünkü sahilden sonrasını biliyorsunuz ki videoyu bitirdim. Dedim bunları eve ben geri bırakayım, yani video uzun olmasın diye. Hazırsanız videoya başlayalım. Hepsi çocukları da göstereyim. Çocukların burada üstünü değiştirdim, işte emziklerini falan. Ve biberonlarını falan koydum üste. Oyuncaklarını falan yerleştirdim. İşte sonrası böyle. Buraya bir de buraya değişik bir tane içecek getirdim. Ne olduğunu bilmiyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Of, bu çantam çok güzel ya. Hayatım ben üstümü değiştireceğim. Tamam, ben bir çıkayım. Son çocukları uyandırırız. Tamam. Ne giysem ya, bilemedim ki. Çok güzel kıyafetlerim var aslında. Ama bunun da çantası var. Yeşil. Çantası olmayanlardan istiyorum ben. Benim elimde çantam var zaten. Evet, bu çok yakıştı. Hayatım gelebilirsin. Ya canım birazcık pembe bir şeyler giy de ben de sana uygun bir tane takım yapayım. Demek pembe. Tamam. Pembe ne takım yapabilirim? Güzel değil. Pembe elbisem de yok ki. Aa, vardı. Doğru. Ama canım pembe simli var. Olur hayatım. Çantam hiç uyumlu değil. Çanta alayım bir tane de. Çanta pembeli ya. Güzel. Olur. Gelebilirsin hayatım. Çok güzel olmuşsun bir tane. Hadi sen de çıktı, ben de senin kombinine uygun bir tane kombin yapayım. Tamam canım. Bakayım şurada pembe takım elbisem var mıymış hiç? Burada yok. Aa, burada var. Aa, bu çok yakıştı. Ben de aksesuar mı alsam ne bileyim. Çanta takacak halim yok. Neyse canım, hadi gel. Geldim hayatım. Oo, çok güzel olmuşsun. Sen de çok tatlısın. Daha canım bana para lazım. Tamam canım, dur ben sana koyayım.
Şirkete gideceğim. İş buldum. Aa, ne mutlu bize. De hayatım bunlar nasıl koyacak böyle? Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Ben bunları böyle yaptım ama bilmiyorum nasıl koyacağını. Neyse. Hayatım sen şimdi işe mi gideceksin? Bugün mü gideceksin yoksa yarın mı gidiyorsun? Sorayım dedim. Ben yarın gidiyorum, yarın çıkacağım. Ha, iyi. Hadi gel çocukları uyandıralım. Sonra üstlerini değiştiririz. Çocuklar. Canlarım hadi kalkın.
Ha, anne ben uyandım.
Uyanmış mı benim kızım? Oğlum. Oğlum hadi kalk.
Baba ben de uyandım.
Benim de oğlum uyanmış. Ne güzel. Hadi gelin üstlerinizi değiştirelim. Anne ben değiştirmeyeceğim. Ama pijamayla yat. Yani pijamayla gezilmez evin içine. Bence bak bu senin için pek çok güzel. Bak.
Aa, ama anne ben bunu değil, ben yıldızlıyı giyeceğim. Heh. Ya yıldızlıyı ben giyecektim.
Canım ben senlik tam bir kıyafet biliyorum. Bak. Burada ne var? Bu sana daha çok yakışıyor. Bakalım. Aksesuar ne alacaksın?
Emzik. Ya anne ben emzik istiyorum. Tamam be, al. Sok ağzını. Aa baba senin. Sen emzik hem baba. Dur baba sana takalım emziği.
<laughs> Hayatım çocuk gibisin ya. Ya tabii ki de çocuk gibi oğlum ama aç bakalım boğazı. Bu al bakalım bir tane. Bu senin ağzına.
Ne güzel. Anne. Bir şey söyleyeceğim. Ben gökkuşağı şeyim nerede tacım?
Kızım bak orada.
Ha çok güzel oldu. Gözlük de taktım ben. <laughs> Ya ben sarı biberonumu da aldım. Aa sen de küçük biberon. Ya bu biberon benim zaten. Ya gözünü çıkaracağım anne ben. Susalım.
Ya, ben renkli ışığımı alacağım işte.
Dur babacığım çalıştırayım. Hı, al bakalım. Dur bakalım. Vereyim. Anne benimkisini de ben yıkandım. Al bakalım kızım. Ben de seninkini çalıştırayım. Hı. Al bakalım. Tut.
<laughs> Anne ne yapacağız?
Bilmem. Ne yapalım kızım? Şimdi ben kucağıma alayım. Kim dolapta neler var? Aa, dün size gelirken siz bir şeyler alın demiştiniz ya. Bakın ben size ne aldım çocuklar.
Anne ne oldu? Ben bir balonumu bırakıyorum. Ben de bırakacağım bir balonu.
Oyuncakları da bırakacağım ben. Kapatalım da pil bitmesin. Sonra baba pil arar bu sana.
Ya anne kapanmıyor. 12'si kapanıyor ama. Ya bırak elleme oyuncağımı. Kızım ha. Sen benim tipimi görüyor musun?
Küçük bey nasıl kızıyorsun bakayım sen?
İşte böyle kızım bak.
Bana kızdı anne. Tamam kızım ağlama bak ben de ağlayacağım yoksa. Tamam. Almayın ikinizi. Ben pizza alıyorum.
Anne ben hamburger istiyorum. Ya. Ya ben de bunu alacağım zaten.
Anne bana para ver.
Baba sen de bana ver.
Gel bakalım ben sana para vereceğim. Ben de sana. Canım da biz o paraları oradan nasıl ayıracağız hiçbir fikrim yok. Vallahi benim de yok. Heh. Bunlar nasıl ayrılacak şimdi ya? Bir tane bunları biz nasıl ayıracağız? Bana böyle ver. Oğlum olmuyor, takılmıyor takılmıyor. Ya ben emziğimi koydum.
Ya emzik gelsene.
Tamam. Bir tane bunlar hep böyle birleşik kalıyorlar. Size para veremeyeceğiz.
Yo para vereceksiniz siz bize anne. Alışverişe gidecektik ya biz bugün.
Aa doğru. Aferin kız sana. Siz çantalarınızı böyle bırakın, geldiğimizde şey yaparız. Bir tane ben çanta alıyorum. Bir oradan kart ödetirim ben. Kredi kartım var ya. Kimse paraları almaz, korkmayın siz. Hadi çıkalım.
Evet çıkalım baba.
Markete giderler. Bir tane burada kasa var sadece. Ya bankadan para alacağız ya. Merhabalar. Tut bakalım kızım.
Anne poşeti sen alma, ben tutacağım.
Ben de bunu alayım.
Ya baba ben tutacağım.
Tamam hadi sen tut bakalım, seni mi kıracağım? Evet hadi bakalım alalım.
Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim?
Baba baba bana çikolatalı süt al. Bana da çilekli alın, çilekli. Sütler şurada.
Meyve suyu da alalım. Meyve suyu. Evet, meyve suyu da alalım.
Çocuklar siz kalın, biz alalım. Hem siz de kendinize oyuncak bakın. Yan tarafta oyuncakçı varmış.
Anne hayvan sahiplenelim.
Olmaz. Ama hayvana bakamayız. Hadi bakın size sonra buradan tablet de alacağız. Poşetleri siz bize verin. Bakın buradan oyuncak baksınlar. Beğenince söylersiniz siz.
Anne ben de bakacağım.
Tamam kızım, sen de bakacaksın zaten. Hadi gel canım. Tamam bir tane. Hayvanlar çok tatlı. Evet canım. İşte. Alsak. Buldum ya. Çocuklar şey alalım. Sabah kahvaltıda yerler. Hayatım yedin ya. Ef, ne yapayım, dayanamadım. Çocuklarım sağlıklı şeyler yemiyor. Bugün hafta sonu. Her hafta sonu bir kere cipsi yeme hakları olduğu için onlara 2 paket cips aldım canım. Aa, Ecem çok sever makarnayı. Alayım 2 tane. Bir tanesini de ben aldım. Umut da seviyor. Böyle bakayım. Balıkları sevmiyorlar. Kılçıklarını yutuyorlar. Aa canım, baharatlar var. Diş fırçası var. Şampuan alıyorum. Bunu ayrı ama çantama koyacağım. Aa, belgesel kitapları. <gasps> Umut dünya ile ilgilenmeyi çok sever. Aa, unuttun mu kızımız da dans, şarkı çok sever. Aa, unuttun mu? Neyi? Çocuklara hafta sonları hep şeker alacaktık diye söz verdik. İki tane şeker var burada. Şekerlerden de alalım. Reçel mi şeker mi ne bunlar? Şeker diyorlar ama ben de bilmiyorum tatlarını. Neyse canım, ben portakal suyu alıyorum. 2 tane. Tamam, ben bir tane çilekli sütle bir tane de kakaolu süt alayım bir tane.
Tamam. Hadi gel bankadan para çekelim. ATM'den hemen. Kartı okutalım. Dididit. Tamam. Çıkartıverir şimdi parayı. Ben cüzdana koyarım. Tamam. Alım canım bayağı bir para. Eve gidince senin cüzdanını da koyarız. Şey yapayım ben o zamansa. Daha da çok çekeyim. ATM'ye sonra para atarız. Aa, ATM'de para kalmadı. Canım neyse ben sana veririm evde. <coughs> Cüzdan doldu valla. Aa, kart okutmadık. Neyse gel bakalım. Ya canım hayvan mı baksak, çok sevdiler. Ya bilmiyorum ki. Ama bir tanem onları da sormadan da bir iş yapmak yani ne bileyim yani. Hayvan istediler de yani. Ya biliyorum hepsi de çok tatlı burada. Ben size şu şekilde sunayım. Çocuklar için hayvan istiyorsanız hamster var 2 tane. Bir yerde bakabilirsiniz. Kedi, köpek. Sonra hamster yemekleri. Bence biz 2 tane hamster, 2 tane köpek, 2 tane de kedi alalım. Yuh, o kadar şeyleri nasıl bakacağız? Hem eve nasıl götüreceğiz ki? Çocuklar ellerinde tutar, çok severler öyle şeyleri. Burada da bir tane hamsterımız var. Tamam, hamsterları ben tutarım. Yemlerini ben çantama atayım. Onu da geçtim de. Biz çocukları nereye alacağız? Ha, o da var değil mi? Düşünemedim şimdi. Ne bileyim be ya. Ayarlarız işte. Bunlar bu şekilde gidebiliyor. Şu şekil sunayım. Böyle bir yerde tutup götürebilirsiniz. Tam çocukların biri anlaşır tutarlar. Kedi oyuncakları. Siz isterseniz yanında da yemek fuarı var. Yani yemek isteyenler için. Oraya da bir bakalım biz. Aa, kedi yatağı, hayvan yatağı. Tam tam bunları da alalım.
Tamam, biz geleceğiz şimdi biraz sonra, tamam mı?
Evet arkadaşlar, videom bu kadar da çok uzun olmasın. Hemen part 2'sini de çekiyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.